Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün de dağlardayız. Dağların gizemi, dağların şifreleri bizi kendisine çekiyor. Yine sedir ağaçlarının içerisindeki reçinelerin o güzel ahengi, o güzel kokusu harikulade. Hay yavrum benim. Allah Allah. Ver bana. Ver, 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 ver. İşte bu ya. Şuna bak şuna. Of. Yani bunun içindeki reçineyi ateş ısısıyla birazdan Allah nasip ederse çıkartacağız. Özellikle yıllar önce kesilmiş ağaçların, özellikle sedir ağaçlarının kök bölgesinde bulunur bu reçine. Ve kayalıkların içindeyiz. Ve önce dibindeki kayaları temizledik, o kökü ortaya çıkartmak için. Ve daha sonrasında da görüyorsunuz, değerli üstadım, bu işin uzmanı Kalender abim büyük bir mücadele veriyor. Ve bu konuda bize müthiş emeği var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yani şu malzemeye bakar mısınız? Mükemmel. Bir de şuna bakın. Ay yavrum benim. Of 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 of. İşte bu yıllanmış, yani yüzlerce yıllık birikintinin getirdiği netice. Öz. Yani bunun insan bünyesine şifa olmaması mümkün mü sizce? Özellikle cilt rahatsızlıklarında egzamadır, sedeftir, alerjik rahatsızlıklardır, sivilcedir, yani mantardır. Aklınıza ne gelirse gelsin. Bunlarda ultra etkili, doğru formüle edildiğinde de özellikle diğer hazinemiz olan defne bunu harikulade çözüyor. Ve yaban mersini yağı mükemmel bir kıvam katıyor. Bunlardan yapmış olduğumuz formüller KOAH, astım, sinüzit gibi rahatsızlıklarda emin olun kökünden silip attığını şahitlik ediyoruz. Ve bu güzellikleri gördükçe de dağların gizemi, dağların güzellikleri bizi kendisine çekiyor ve dağlarda günlerce bu ağaçların nerelerde bulunduğunu önce keşfediyoruz. Yani özellikle kesilmiş, yıllar önce kesilmiş kökleri tespit ediyoruz ve o kökleri değerli abim Kalender Bey bu işte çok iyi.
O kökleri parça parça çıkartıyoruz. Gene buldu maşallah. Allah Allah. Hazineye bak yahu. Bunları çıkartıyoruz. Şu anda aşağıda da başka ekibimiz bunun reçinesini çıkartma altyapısını, düzeneğini kuruyor. Yani bir takım çalışması bu. Antakya'da başka bir ekibimiz defne ve eterik yağları çıkartma mücadelesi veriyor. İşte Aydın Germencik'te bir kardeşimiz sabit yağ konusunda bize yardımcı oluyor. Yani Türkiye geneli bir altyapı, bir takım. İşte Adana'nın Aladağ'sından, Tarsus'undan, Silifke'sinden, Erdemli'sinden, Antalya, Kaş'ından, yani tüm Türkiye genelinde Karadeniz'den üstadlarımız var. Ege bölgesinden ve şu anda ısrarla bizi Bitlis'e davet eden dostlarımız var. Orada da özel çalışmalarımız olacak inşallah. Hepsini üst üste koyduğumuzda bak şimdi kaya yine engel oluyor çalışmaya ama çok büyük bir kaya. Onu nasıl çıkartacaksın Kalender abi?
Bir şekil vermeye çalışıyoruz.
He. Şimdi yani emek büyük, zahmet çok ama sonucu ödülü insan şifasına çok büyük olduğu için bu emeğe değer mi? Evet, değiyor arkadaşlar. Çünkü her şifasına kavuşan insanın bize göstermiş olduğu o mutluluk tablosu bu verdiğimiz emeğe gerçekten kat be kat değdiğini gösteriyor. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Sizlerin de katkısını, desteklerini ve taltiflerini bekliyoruz. Sayfamızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ehline Soralım ekibi olarak hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.